Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Bilgi T V olarak telefonumuzun YouTube ekranını televizyonumuza, T V'mize nasıl yansıtacağız, nasıl aktaracağız bunu anlatacağız arkadaşlar. Sizlerden ricamız da videomuza başlamadan önce Bilgi T V kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar öncelikle telefonumuzdan YouTube sayfamızı açıyoruz. YouTube programımızı açıyoruz. Daha sonra T V kumandamızdaki ev işareti olan, ev işareti olan tuşa basarak buradan yön tuşlarıyla arkadaşlar YouTube programına geçiyoruz. Google'dan ya da Chrome'dan değil arkadaşlar, YouTube programını, T V'mizdeki YouTube programını açmalıyız. Ok tuşuyla YouTube programına giriyoruz. T V'mizde YouTube programı açıldıktan sonra yine kumandamızdan yön tuşlarıyla sol tarafa geçiyoruz. Ana sayfa, oyunlar, müzik diye listeli olan yerden aşağı doğru ayarlar kısmına iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ayarlar kısmına oklayarak giriyoruz. Buradan kablosuz ağ ile bağlan değil, T V kodu ile bağlana geliyoruz arkadaşlar. T V kodu ile bağlan butonuna geldikten sonra bize mavi yazıyla bir T V kodu veriyor televizyonumuz. Bu T V kodunu telefonumuza girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kumandamızı bırakarak YouTube sayfamızı telefonumuzda açtık. Sağ üstte arama sekmesinin yanındaki butona basarak T V kodu ile bağlan butonu geliyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T V kodunu gir diye bize bildirim ekranı geldi. T V'mizdeki mavi yazılı T V kodunu buraya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. dört yüz kırk altı sekiz yüz otuz dokuz sekiz yüz seksen beş ve dokuz yüz altmış iki. Arkadaşlar şu arada bunu hatırlatayım. Bu T V kodu sabit değil. Her seferinde bağlantıyı koptuğunda ve tekrar bağlantı sağlanmak istendiğinde her seferinde sürekli değişken bir kod. Sabit, sabit bir kod değil. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodumuzu girdik ve bağlan sekmesi aktifleşti. Buradan bağlan diyerek gördüğünüz üzere şu anda telefonumuzun YouTube ekranı televizyonumuza bağlandı arkadaşlar. Sağ üstte de bildirim verdi zaten. Buradan Bir tane video oynatalım. Bakalım işlemimiz gerçekleşmiş mi arkadaşlar? Bilgi T V videolarından bir tane video oynatalım. Anıtkabir askerlerinin nöbet değişim videosunu şöyle oynatalım arkadaşlar. Oynat diyor. Oynat butonuna basarak gördüğünüz üzere telefonumuzdaki video gördüğünüz üzere televizyonumuzda oynamaya başladı. Ancak telefonumuzda değil, televizyonumuzun ekranında oynuyor. Ses de televizyonumuzdan çıkıyor arkadaşlar. T V'mizden çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Ee, bir de şöyle bir güzel yanı var, özelliği var arkadaşlar. Telefonumuzla yine e, oynayabiliyoruz. E, o video iptal olmuyor arkadaşlar. Telefonumuzda başka, başka işlemler yapabiliriz. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Rahatlıkla telefonumuzda diğer işlemleri yapabiliyoruz. Videoyu kapattığımızda oynatıcıyı kapat diyerek videoyu da oradan sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bağlantımız bu şekilde. T, Bilgi T V olarak kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer bir yorumunuz, sorunuz olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza öncelikle hoş geldiniz. Şunu belirtmek
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.